Anne, dünlerim yok anne, ninem yok, Mustafa yok, Ömer yok, Reis yok anne, Ercüment yok, Ramazan Turhan öldü, Remzi Kütükçü o bir tarafta, Hasan Hüseyin Şanlı'nın nişanlısı, şimdi başkasının yavuklusu. Mustafa Pehlivanoğlu'nun mektubunu okuduğu nişanlısı yitik. Nerede olduğunu bilemiyorum. Dursun Önkuzu'yu unuttu ülküdaşları. Mamak mapushanesinde dayaktan ölen Bekirbaş 17'sindeydi anne. 17'sinde. 17 yaşında coplanarak öldürüldü. Duydun mu anne? Gece yarısı yatağından kaldırılıp Ankara Ulucanlar kapalı cezaevine götürülen Fikri'yi, Ali Bülent'i ben unutmasam da hep birlikte unutuverdik anne. Unutmak, unutmak iyidir diyen psikiyatrın sözü doğru mu anne? Anne, anne ne olur elini alnımdan çekme, yüreğini yüreğime yasla. Bırakma beni kahramanların yalnızlığında. Anne.